Ha, alo Mine.
Beni artık rahatsız etmeyin Rüçhan Hanım.
Kapa çeneni de dinle. Yarım saat sonra bana geliyorsun.
Oldu. Başka bir emriniz? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz ya? Ben hiçbir yere gelmiyorum.
Somer'i seviyorsun. Onunla tekrar birlikte olmak istiyorsun ve karnındaki çocuk da onun. Doğru mu?
Evet.
Bu durumda derhal bana geliyorsun.
Peki tamam. Geliyorum.
Kimdi o?
Annemler Ayvalık'a gelmişler, buradalarmış. Eyse annem beni görmek istiyor. Yanlarına uğramam lazım, bayram sonuçta.
Peki neredeler? Otelde mi?
Yok, otel değil. Bizim bir aile dostumuz vardı ya hani. Babamın da çok yakın arkadaşı.
Bir dakika. Düğünümüzdeki rezil heriften mi söz ediyorsun?
Evet. Ama işte babamın çok yakın arkadaşı. Hazırlık yapmışlar bir de.
Peki. Seni ben bırakayım diyeceğim de sizinkilerle karşılaşmak istemiyorum açıkçası.
Bence de. Hiç gerilmek istemiyorum. Şimdi babam seni görüp kurulmasın iyice. Ben gider gelirim hemen.
Gitmişken bir konuş onlarla. Bebeğimiz olacak de. Belki araya düzeltirse.
Olur, konuşurum.
Bu çocuk kurtuluşumuz olacak bizim.
Ben çantamı alıp çıkayım. Ne geçiyor aklınızdan yine bilmiyorum. Ama sizin de dediğiniz gibi ben buraya Somer ve karnımda taşıdığım çocuğum için geldim.
Hoş geldin.
Siz bana hoş geldin demezsiniz. Hiç heveslenmeyin. Yeni bir tuzağın içine düşmeyeceğim.
Sakin. Sana daha önce de sormuştum. Belki son kez soruyorum. Kaybedecek hiçbir şeyin yok. O yüzden rica ediyorum dürüst ol. Karnındaki çocuk gerçekten Somer'in.
Tabii ki evet.
O zaman eski kocanın otel köşelerinde ne halt yiyordun?
Çok zor ve baskıcı bir adam. Kurtulmak çok güç ondan. Anlayacağınız uzun hikaye.
Uzun olsun. Anlat.
Gerçekten mi?
Evet.
Dinleyecek misiniz?
Tabii ki dinleyeceğim. Gel. Otur bakalım.
Öğrendiniz işte hepsini.
Umarım anlattıklarının hepsi doğrudur. Eğer içinde bir tane bile yalan varsa.
Yok. Emin olabilirsiniz. Nihat'ın bu hayatta en çok istediği şey çocuk sahibi olmaktı. Bunun asla olamayacağını öğrendi. Sonra da beni kaybetti. Bu kadar öfkelenmesi doğal değil mi sizce? Somer'in çocuğuna babalık yaparak aklınca intikam alacak hepimizden.
Artık yanında ben varım. Bundan sonra benim kanatlarımın altındasın.
Bunu neden yapasınız ki? Nefret ediyorsunuz benden.
Çünkü karnındaki çocuk benim torunum.
Ama Nihat'ın öfkesi
Nihat'ı ayaklarımın altında ezerim. Ona torunumu vermem. O çocuk Korman soy ismini kullanacak. Benim oğluma, Somer'e, gerçek babasına baba diyecek. Şimdi beni iyi dinle Mine. Bundan sonra müstakbel gelinim sensin. Birlikte yürüyeceğiz.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.